Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, beraberinde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler'le birlikte depremde ağır hasar gören Hatay'daki sınır hattında karadan ve havadan incelemelerde bulundu. İlk olarak Yayladağı sınır kapısına giden Akar, buradaki faaliyetleri yerinde gördü. Bakan Akar daha sonra Şehit Sözleşmeli Er Mustafa Uygun Hudut Karakolu'na geçerek inceleme ve denetlemelerde bulundu. Hudut tekmili de alan Akar, faaliyetlere ilişkin briefingi dinledi ve talimat verdi.
Sorumluluk bölgesinde korumakla görevli birliğim. Vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırdır komutanım.
Evet, dün itibariyle yirmi yedi Suriye vatandaşı geçiş yaptı komutanım.
Bakan Akar, buradaki inceleme ve denetlemelerinin ardından sınır hattının sıfır noktasındaki bin yüz rakımlı Deniz Gören Hudut Karakolu'na geçti.
Asil Türk milletinin namus ve şerefini, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü sorumluluk bölgesinde korumakla görevli birliğim.
yedi yirmi dört saat komutanım hudut emniyet görevini icra etmekteyiz komutanım.
Burada herhangi bir şekilde Suriyelilerin e, veyahut da başkalarının Suriye'ye doğru veyahut da Türkiye'ye doğru geçişleri oldu mu hiç?
Yoktur komutanım.
Olmadı.
Evet komutanım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi, duyduğunuz gibi yani burada işte sabahtan beri hudutlarımızı kontrol ediyoruz, geziyoruz. Oradaki ilgili sivil arkadaşlarımızdan, askerlerimizden, hudut birliklerinden efendim gerekli raporları, bilgileri alıyoruz. Ve dolayısıyla burada aldığımız bilgi çerçevesinde herhangi bir şekilde şu anda anormal hiçbir şey yok. Durumdaki, huduttaki hatların, durumların, şartların gayet normal olduğunu, herhangi bir geçişin söz konusu olmasını da arkadaşlarımızın verdikleri bilgilerden açık ve seçik bir şekilde öğreniyoruz. Dolayısıyla bunda herkesin müşteri olması lazım. Teşekkür ederim.
Türkiye'ye göç akınının aksine depremden sonra on bin altı yüz otuz üç Suriyelinin gönüllü olarak ülkelerine döndüğünü açıklayan Bakan Akar, depremde evlerinin yıkılmasının ardından Yayladağı'ndaki akrabalarının yanına yerleşen Balcı ailesini de ziyaret ederek geçmiş olsun dileklerini iletti.